Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, bir barış anlaşması imzalanmadığı ve böyle bir anlaşma iki ülke parlamentosu tarafından onaylanmadığı sürece elbette Azerbaycan ile yeni bir savaş çok muhtemel, şeklinde konuştu. İkinci Karabağ Savaşı'nın ardından Ermenistan ile barış anlaşmasının hazırlanması için Azerbaycan, ilk adımı atarak beş maddelik barış anlaşması teklifini yapmıştı. Ermenistan da bu teklifleri kabul etmekle birlikte barış görüşmelerine hazır olduğunu bildirmişti ancak yapılan görüşmelerden henüz bir sonuç çıkmadı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan ve Ermenistan ilişkileri ile ilgili açıklamalar yaptı. Azerbaycan ile yeniden savaşın çıkma ihtimalini yüksek olarak değerlendiren Paşinyan, bir barış anlaşması imzalanmadı ve böyle bir anlaşma iki ülke parlamentosu tarafından onaylanmadığı sürece elbette yeni bir savaş çok muhtemel, ifadelerini kullandı. Hem Batı'nın hem de Rusya'nın birbirini suçladığını belirten Paşinyan, Batı'daki bazı çevrelerin mantığına göre Rusya yükümlülüklerini yerine getirmediği için beklentilerimizin tamamını karşılamıyor. Aynı şekilde Rusya da bize Batı hakkında aynısını söylüyor, dedi.